Merhabalar. Her üzüntü depresyon mudur? Üzüntü son derece normal, insani ve sağlıklı bir duygudur. İnsanlar bir şey kaybettiklerinde veya algılanan bir kayıplar olduğunda veyahut istemedikleri bir olay başlarına geldiğinde veya çok istedikleri bir şey ulaşamayınca doğal olarak üzülmektedirler. Bu üzüntü son derece normaldir. Bazı insanlar sırf ağlayamadıkları için, yeterince üzülemedikleri için terapiye başvururlar. Örneğin çok yakınını kaybeden birisi uzun bir süre bunun yasını tutamamış ve sırf bu nedenle ağlayabilmek için, içini boşaltabilmek için terapiste gidebilmektedir. Dolayısıyla üzüntü son derece sağlıklıdır. Peki depresyon bunun neresinde? Depresyon bir psikolojik bozukluktur. Depresyonda sadece üzüntü olmaz. Depresyonda üzüntü, keder duyguları, umutsuzluk, geleceğe dönük karamsarlık duyguları, hayattan zevk alamama, yorgunluk, bitkinlik, halsizlik, bunun yanında yemeyle alakalı aşırı yemeler ya da yemenin çok azalması, uyku düzenindeki bozukluklar gibi birçok semptomun oluşturduğu bir tablodur. Ve bu semptomların en az 2 hafta devam etmesi gerekiyor depresyon tanısı alabilmesi için kişinin ve işlevselliğini belirgin derecede bozması gerekiyor. Dolayısıyla her üzüntü depresyon değildir. Üzüntü son derece normal ve sağlıklı bir duyguyken depresyon bir psikolojik bozukluktur ve tedavi edilmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.